Hah. Kemal de geldi, tamamdır.
Neredesin abiciğim? Ne demek lan neredesin? Karımın kollarındaydım tip.
Ya ne biçim adamsın abicim ya. Adam gibi soru soruyor, verdiğin cevap.
Sana hesap mı vereceğiz lan? Doğruyu söyledik işte. Sorma o zaman. Ne oluyor burada?
Sevgili istihdam canlarım, bugün burada toplanmamızın nedeni sizleri aranıza yeni katılacak personelimizle tanıştırmak istememdir. Evet, şöyle bir bakınıyorsunuz tabii haklı olarak kim diye. Sizleri Kurumsal İletişim Müdürümüz Simge Hanım ve Müdür Yardımcısı Tutkunaz Hanım'ı takdim ederim.
Çok sevindim gerçekten de ya, ne kadar mutlu oldum bilemezsiniz Simge Hanım gerçekten de. <laughs> Çok güzel oldu. Allah.
Ay vallahi, vallahi de çok tebrikler.
Yalakasın. Hemen taraf değiştirdin. Yalakanın Allah'sın. Tipsin.
Hadi bakalım, yeni arkadaşlarınızı tebrik edin ve iş hayatına onlar başlasın. Sizler de birbirlerinize yardımcı olun. Hadi bakalım.
Alkış, alkış, alkış.
Astroloji. Bu ne lan?
Şişt, Kemal. Abicim sen hangi arada geldin de böyle odanın dekorasyon şeysini değiştirdin? <laughs> Yalnız bir şey değil mi? Biraz böyle efemine gibi bir falan mı olmuş acaba?
Oğlum manyak manyak konuşma. Ben niye değiştireyim odayı be?
Ha, sen değiştirmesen kim değiştirdi abicim?
Oğlum hasta mısın sen? Ben 2 saattir yoktum burada, evdeydim. Sen görmedin mi oda değişmiş? Hiç farkında değil misin?
Evet. Şimdi ben böyle Ayça'yla yeni dönem raporlarının geldisini gittisini kontrol ederken demek ki bir şey olmuş Kemal.
Ha, senin geldisine gittisine başlayacağım. Kıçından donunu azlar, farkında olmayacaksın. Görmüyor musun? Simge değiştirmiş işte. Simge değiştirmiş tip.
Buyurun Kemal Bey, ne vardı?
Vallahi bir tane oda vardı tam burada, ona bakmıştım da.
Ha ha ha! Babam size söylemedi galiba. Bu oda artık Tuti'nin ve benim odam.
Nasıl ya? Benim odam nerede peki? Ha?
Bana kalsa sizin odanız olsa olsa gaz odası olur ama sevgili babişko çok merhametlidir. Bundan dolayı size uyduruktan dandikten bir tane masa sandalye ayarlar artık. Bu arada odamda fazla durup odayı hizmetçi kokutmazsanız çok sevineceğim.
Evet, Simge yenge, Ya, Simge Hanım, bence vallahi çok güzel olmuş, hayırlı uğurlu olsun.
Yalakalığa lüzum yok. Çıkın dışarı.
Çıkıyoruz çıkıyoruz. Yemedik odanızı canım. Allah Allah. Yalnız baştan söyleyeyim, fazla yayılmayın Simge Hanım. Çünkü ben bu konuyu Hulusi Bey'le konuşacağım. Kaç yıllık müdürünün odasını böyle elinden zart diye alıp da böyle oraya buraya...
Hah Kemal'im. Ben de sana senin odanı zart diye alıp Simge Hanım'a verdik diyecektim ama öğrenmişsin artık.
Ama Hulusi Bey yani şimdi benim odam hani ne bileyim ben nerede oturacağım?
Ah Kemal'cim ya senin gibi çalışkan bir müdüre oda mı yok yavrum? Ha, personelinle çalışırsın, iç içe olursun onlarla, hem canın da sıkılmaz.
İyi ama Hulusi Bey yapmayın.
Ha eğer yok diyorsan eminim piyasada özel müdür odası olan şirketler de vardır yani.
Önemli değil Hulusi Bey, önemli değil. Ben personelimle otururum yani. Hem onlarla iç içe çalışmış olurum. Zaten böyle hayatımdaki eskilerden, sıkıldığım eskilerden kurtulmaya çalışıyorum. Bu odadan da kurtulmuş olurum. Çünkü bu odadan da sıkılmaya başlamıştım yani.
Evet. Hulusi Bey, acaba diyorum da yani şimdi böyle Simge Hanım'la Tutkunaz Hanım'la beraber acaba şöyle bir tane masa atsak da benim de böyle ortak odamız mı olsa?
Yok Barış, ben senin için ayrıca bir özel oda düşünüyorum çocuğum.
Ay dur ya!
Düşünüyorum da ondan sonra bir daha düşünüyorum. Eğer o özel odayı sana verirsek personel çişi geldiğinde nereye gidecek? <laughs> Hadi bana bak, çalış kovarım vallahi ha. Hadi çıkar. Hadi bakalım kızlarım, siz de yeni odanızda çalışın bakalım, çalışın maşallah maşallah. Aman ya ne iyi oldu babacığım, ben artık çalışma hayatına atılmak istiyorum. Böyle hayta hayta dolaşmaktan, alışveriş yapmaktan bıktım usandım dedi. Aslanlarım benim, hadi çalışın, çalışın canlarım benim. <laughs>
Çalışıyoruz babişko, çalışıyoruz.
Aferin, aferin.
Ye, oh ye, oh ye, oh ye.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.